Muhabbetine de doyum olmadı. Yol boyunca sustun.
Aa, hoş geldiniz çocuklar.
Anneanne?
Canım. Merhaba Mahir, nasılsın oğlum?
Merhaba, hoş bulduk. İyiyim, sizler nasılsınız?
İyiyim. Niye duruyorsunuz? Gelsenize.
Yok, ben Cihan'ı bırakıp gidecektim de.
Olur mu öyle şey canım? Bir gir içeri, bir soluklan bakalım.
Güzin kim geldi?
Cihan'la Mahir.
Mahir mi? Gel Mahir gel. Gel içeri.
Hadi gir içeri, dikilmeyin öyle, hadi. Hava çok soğuk zaten.
Ah, hoş geldiniz gençler. Tam zamanında geldiniz. Sen ne okuyordun? Ha, tamam işte. Tam bu işe göre. Al bakayım şunu. Ben açtım kapatamıyorum. Sen hallediver. İnsan okulunda okuyunca başka oluyor. Şu duruşa bak. Şu tutuşa bak. Şu özgüvene bak. Ha?
Çocuklar yemek hazırlıyorum. Özel istediğiniz bir şey var mı?
Ben yemeğe kalmayayım. Şunu hallettikten sonra kalkayım.
Yok artık. Olur mu öyle şey? Sonra sağda solda bedavaya adam çalıştırıyor desinler. Olmaz öyle şey. Yemek ye öyle gidersin.
Anneannemin yemekleri gerçekten çok güzeldir.
Ay, şımartma beni şimdi.
Ben zahmet vermeyeyim gerçekten ya.
Ne zahmeti oğlum. Zaten herkes gelecek şimdi. Hep birlikte yemek yeriz, sonra kalkarsın. Ne güzel, bütün torunlarımla yemek yemek. Sizle yemek yerken iştahım arttı.
Anneanne, Mahir abi de mi senin torunun oldu?
Evet tatlım. Seni vereceğiz, yerine Mahir'i alacağız.
Ya ben gitmem.
Şaka şaka. Dünyaları verseler seni kimselere vermeyiz biz.
Tuzu uzatır mısın?
Al.
Sağ ol.
Bak istersen telefonuna, sürekli ötecek çünkü.
Tamam, sessize aldım şimdi. Sürahi de uzatır mısın?
Elif ablacığım sürahi verir misin oradan?
Sağ ol.
Sağ ol.
Açmayacak mısın?
Efendim Hande.
Ha Cihan, ya sabahtan beri Mahir'e ulaşmaya çalışıyorum. Arıyorum, açmıyor, mesaj yazıyorum, cevap vermiyor. Acaba nerede olduğunu biliyor musun?
Hande ne bileyim ben? Mahir'in bekçisi miyim?
Ya bekçisi değilsin ama hani bir arasan diyorum. En azından nerede olduğunu öğrensem biraz içim rahatlar. Ya Cihan hadi ya. Yani şu kızla mı değil mi onu öğrensem birazcık içime su serpilecek.
Hande ben Mahir'i falan arayamam. Zaten işim var benim. Senin telefonunu bile zor açtım.
Ya aşk olsun ha. 40 yılda bir bir şey istedim. Hem ben nerede olduğunu merak etmiyorum ki. Kızla mı değil mi onu merak ediyorum.
Hande benim işim var. Sonra görüşürüz tamam mı? Yeter artık ya.
Tabii ya. Tabii ki ilk önce oraya bakmam lazım benim.
Ne oldu kızım?
Uyuyacağım.
Bu saatte.
Kızım daha çok erken.
Yoruldum biraz. Uyumak istiyorum. İyi geceler herkese.
İyi geceler kuzum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Nesi var bunun?
Duydun yorulmuş anne.
Ben de izninizi isteyeyim artık.
Otur biraz. Yemekten sonra hemen kaçılmaz.
Benim yılbaşı ödevlerime kim yardım edecek? Bir sürü süslemelerim var.
Kim yardım edecek olur mu oğlum bak. Burada gençler duruyor. Biz artık yaşlandık, elimiz ayağımız titrer. Hadi gençler gösterin bakalım marifetlerinizi.
Mahir abi lütfen yarın götürmem lazım.
Denizciğim tamam biz hallederiz beraber.
Oğlum, Mahir abi misafir. Ayıp değil mi onu çalıştırmak?
Yakın arkadaştan misafir mi olurmuş? Hadi gençler. Biz de seninle sofrayı toplayalım.
Hadi o zaman.
Ellerine sağlık.
Hadi siz bırakın geçin, biz toplarız.
Bunlardan kar yağmış bahçe yapacağız. Bunlardan çam ağaçlarını yapacağız. Bunlardan da süslemeleri yapacağız.
O zaman kartonu uzatır mısın? Kar yağmış güzel bir bahçe yapacağız öyle mi?
Evet Mahir abi, sen çok güzel yapacaksın. İçime doğdu.
Cetvelle makası da uzatır mısın? Renkli kağıdı da uzatır mısın?
Harikasınız çocuklar. Çok güzel bir şey olacak belli.
Belli. Ne yaptık ya?
Yapıştırıcıyı uzatır mısın?
Şimdi seni bir yapıştırırım ben. Ayıp ama ya. Gerçekten ayıp ya. Yani oğlan evimize kadar gelmiş. Biz onu ödev yaptırıyoruz. Çekil bakalım şöyle. Kay şampiyon. Heh. Ya ben ne güne veriyorum ki oğlum? Bu evde bir ödev yapılacaksa onu da ben yaparım. Kimseyi de arkamdan konuşturmam. Çocukların ödevlerini başkalarına yaptırıyor diye.
Baba emin misin? Bak sonra...
Sonra ne kızım, ne sonra? Unutma ki benim marifetli ellerim sayesinde yıllarca bu derslerden geçtiniz. Ne bu renkli şeyler ya? Kış bahçesi yapacağız. Hah.
Ya baba geçen sene öğretmen kızdı. Lütfen sen yapma. Mahir abimle Cihan ablam yapar.
Bak ya görüyorsun değil mi abi nankörlüğü? İşte oğlan evlat böyle nankör oluyor. Oğlum unuttun galiba daha önce yaptığım şaheserleri. Ha benim kıymetimi sonra anlayacaksınız. Evet. Gene bir şaheseri hazırlarım bakalım. Pamuk nerede?
Babacığım burası yapışmadı yalnız.
Yapıştırırız kızım, yapıştırırız. Bu pamuklarda böyle kar yığınları.
Ama yanlış yapıyorsun ama çıkar.
Oğlum sus bir sus, karışma diyorum ya. Bu kardan adamımız olacak. Tamam mı? Hafif eğri oldu. Oh ho ho. Heyt be. Evet. İşte marifet diye buna denmez mi arkadaşlar ya? Şu şahesere bir bakar mısınız? Ha Selim abi? Aşkım? Şampiyon bir şey söylesenize ya. Acaba diyorum kendi işimi bırakıp bu işlere mi girsem?
Baba bu ne ya?
Ne oğlum?
Baba bu benim yuvama girer.
Biliyorum Gudi'yim, çok beğendin değil mi?
Oh.
Baba bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Bunu yapmayı nasıl başardın?
Ne bileyim şampiyon. Yani. Allah vergisi yetenek diyelim. Yani o anda öyle bir konsantrasyonla yoğunlaşıyorum ki işime. Ortaya böyle bir sonuç çıkıyor işte.
Peki şunlar ne?
Hangileri?
Şunlar. Koyun mu onlar?
Ne şu mu?
Hı hı.
Kızım ne koyunu? Geyik o. Bu da no... Kız sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Hayır baba. Ne güzel Anadolu işi çıkardın işte. Noel babamsı bir şey. Koyun görünümlü geyikler.
Cihan.
Baba.
Vallahi ben en başında dedim. Gençler yapsın diye.
Ya abi olmamış mı ya?
Ben izninizi isteyeyim.
İzin senin.
Ben seni geçireyim.
İyi akşamlar, çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mahir. Yarın sabah alacak mısın beni?
İşim var.
Ne işin var?
İşim var işte. Ara Ali'yi, gelsin alsın seni.
Mahir.
İyi geceler.